Merhaba arkadaşlar, Ayşe Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün çilek reçeli yapacağım. Biliyorum mevsimi değil ama yemek için almıştım. Eşim çilek reçeli istedi. 750 gram çileğim var. Yıkadım. Doğradım. Büyük olanlarını, küçük olanları öyle bıraktım. 750 gram da şekerim var. Akşamdan çilekleri şekere ıslatıp bırakıyorum sabaha kadar. Sabah suyunu salınca kaynatacağım. Böyle karıştırıp kapatacağım. Akşamdan şekere yatırdığım çileklerim suyunu salmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ocağıma alıp koyulaşana kadar kaynatacağım. Kaynarken de köpüklerini alacağım. Reçelim kaynamaya başladı. Şu şekilde çay kaşığıyla biraz tereyağı ilave edeceğim. Çok köpürmesin diye. Biriken köpüklerini de alacağım. Bakın tereyağı koyduğum için hiç köpüklenmedi. Neredeyse bir kaşık kadar anca aldım. Tereyağı köpüklenmesini engelliyor. 15 dakika kaynattım reçelimi. Şu şekilde 2 tane küçük limon tuzu atıp bir 5 dakika daha kaynatıp kapatacağım. Çilek reçelim hazır. Toplamda 25 dakika kaynattım. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.